Değerli izleyenler, şeker pancarı hasadı başladı. Leyla Öz'ün haberi ve kameraman Mustafa Uç'un görüntülerini şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Şeker pancarı ülkemizde yaklaşık üç milyon insanın hayatını etkiliyor. Eylül ayının gelmesiyle birlikte şeker pancarı hasadı başladı. Elazığ'da şeker pancarı hasadına başlayan çiftçiler hasat zamanının gelmesinin mutluluğunu yaşarken yaşadıkları sıkıntıları da dile getirdi.
Güzel yanı zaten onu demek istiyorum. Merakımızdan dolayı yapıyoruz biz bu işi. Yani şimdi arazi fiyatları çok yüksek. Satsak bundan kat be kat karlıyız. Yani yatırdığımız yatırım, yani bir traktör fiyatı mesela şu makine hiçbir motor yok üzerinde. Şu anda yüz on yüz yirmi milyar. Yani eğer bizim merakımız olmasa zaten bu işi yapamayız. Yani mümkün değil. Mesela diyorum ya, çocuğum var, kendisi de istemiyor, ben de istemiyorum. Yani bu işi yapmasın çünkü önünü göremiyorsun. Mesela artezyen vurmuşuz, e, sular bitiyor sürekli. Sular bittiği için her yıl e, dinamoyu yakıyor su az olduğu için. Elektrik faturası hariç bir de dinamoya para veriyoruz. Yani bize su getirsinler, bize bedava versin istemiyoruz. Yani yine parasıyla versin, yine biz elektrik paramızı verelim ama işte ise şu kuyu derdinden, su derdinden kurtulalım. Yani başka bizim bir istediğimiz yok.
İl Tarım ve Orman Müdürü Turan Karahan şeker pancarı üretiminde ülke ve dünya bazında ilimizin konumunun önemine değindi.
Sadece ilimiz için değil, ülkemiz ve dünya için stratejik ürün olan şeker pancarı üretiminde de ilimiz yine Türkiye'de sayılı iller arasında yer alıyor. Çünkü bizim şu anda devlet uhdesinde vatandaşına, üreticisine, çiftçisine hizmet eden ve şeker pancarı üretiminin yüzde yüz alıcısı olan şeker fabrikasının olduğu illerden birisi Elazığ ilimiz. Dolayısıyla bunu dikkate aldığımızda zaten devletimizin yıllar önce bu şeker fabrikasını burada kurarken Elazığ ilimizin toprak yapısı, ekolojisi, yağış rejimi ve toprak yapısı şeker pancarı üretimine uygun olduğu için şeker fabrikasını burada kurmuş ve bugüne kadar faaliyetine devam ediyor.
Şeker pancarında verim kadar kalite de önemli. Çünkü ürün fiyatının tespiti pancar içerisindeki şeker oranına göre tespit ediliyor.
Özellikle şeker pancarı sadece işte elimizde gördüğünüz gibi yumrusunun büyük olması ya da şey olmasından ziyade verimle birlikte bu şeker pancarı içerisindeki şeker oranı dediğimiz polar oranının da e, miktarı çok önemli. Elazığ ilimizde bu noktada da biz şanslı durumundayız. Dolayısıyla Elazığ ilimizin hem verim açısından hem kalite açısından hem şeker oranı açısından gerçekten Türkiye'de nadir rastlanan ve şeker pancarının en çok yetiştiriciliğin yapıldığı illerden bir tanesi.
Elazığ Şeker Fabrikası için bu sene Elazığ, Tunceli ve Diyarbakır'da seksen iki köyde üç yüz elli altı çiftçiyle kırk iki bin sekiz yüz doksan altı dekar alana iki yüz seksen bin kota pancar sözleşmesi yapıldığı, ancak beklenen üretimin iki yüz kırk bin ton olduğu öğrenildi.